Arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Bulduk. Kadir, sen mi siliyorsun fayansları?
Şu kısmı ben siliyorum. Silmeyeyim mi?
Yani ben senin sileceğini tahmin etmemiştim. Çünkü mutfak çok yağlı değildi.
Emin misiniz?
Evet,
Üstümü görüyor musunuz? Bence görmüyorsunuz ya da görmezlikten geliyorsunuz.
sabahleyin kontrol ettik temizlemeden önce, dolaplar o kadar yağlı değildi.
Bana da öyle gelmişti, elimi sürdüm. Hiç yapışmıyordu, hiç yağ yok gibi görünüyordu. Ama içine girdiğim zaman farkındaysanız bu haldeyim. Dıştan görünüş kolay tabii ki sizin için.
Yetişmeyecek biliyorsunuz değil mi? Çiçek Hanım.
Biliyorum.
Kız o nasıl bir negatiflik?
Biliyorum. Onu finalde göreceğiz.
Yeşil gözlerini vermiş. Yetişmeyecek biliyorsunuz.
Sen son 10 dakikada o banyoyu temizlediysen ben son 5 dakikada bile yağ bal dök yaparım orayı, canını sıkma.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Finalde görüşeceğiz.
Finali bekliyoruz zaten, değil mi?
İddialı laflar.
Daha bir sürü işin var.
Daha buzdolabı duruyor, kapı duruyor.
Buzdolabı kutumana bir şey zaten de.
Duvarlar, alt dolaplar, tezgah.
Mutfağın yağlı olmadığını düşünüyor musunuz cidden? Yani öyle bir...
Kapaklar yağlı değildi, bir fayanslar kirliydi.
Kapaklar, dolapların içi. Dolapların içi de
Yani
Çiçek süren durdu, dön bir.
yağlı değildi.
Şimdi Nazire mutfak yağsız diyor.
Yani yağ değil diyorlar ya.
Peki yağsız mutfakta neden bu kadar çok uğraşıyorsun?
Yani demek ki oyun oynuyorum ben burada. Ya da çay kahve molası verdik az önce. Ondan bahsediyor herhalde kendisi.
Hayır söyle Nazire'ye de ki burada mutfakta nerede yağ yok? Bir söyle Nazire sana söylesin, belki cidden yağsız.
Nazire Hanım, neresinde yağ göremediniz?
kapaklarda yağ yoktu. Belki tepesi yağlı olmuş olabilir.
Zaten tepesinde uğraştım. İşte hemen bakın bitti.
Tepesini yaptığı için belki bu kadar da önüne falan sıçramış ama yani kapaklarda yağ yoktu.
Evet. Tamam, ben zaten kapaklarda olduğunu iddia etmiyorum.
Böyle ellerim yapışacak derecede yağ yoktu.
Üstünde yoktu yani.
Yoktu. Dünkü mutfağa göre yağ yoktu.
Ben zaten bunu az önce dışarı çıktım, böyle sürdüm ki.
Aspiratör de yok burada, dikkat ederseniz. Dünkü mutfak daha yağlıydı. Aspiratöre elimiz yapışıyordu mutfak dolapları ama burada kapaklarda yoktu. Sadece fayanslar yağlıydı.
Peki Nazire şunu sormak istiyorum sana. Şimdi dedin ya bu ev dünkü eve göre daha temiz, daha iyi.
Evet.
Peki bu evin temizliğini beğenmezsen, şimdi dün Gamze'ye 2 verdin. Dün şu anda diyorsun Gamze'nin evi buradan daha kirli, yağlıydı. Peki bu evi beğenmezsen Çiçeğe kaç puan vereceksin?
Şu an yani fena değil. Şu an hani 3 gibi düşünüyorum. Değişebilir, 4 de olabilir. Şu son yetiştirirse şu an bir puanlama yaptım.
Tamam.
Peki bir şey sorabilir miyim Kadir Nazir Hanım'a?
Peki kafanda bir puanlama var. Evet.
Gerçekten sizin gözünüzde biz çerez niyetinde miyiz?
Hayır, estağfurullah.
O ne demek kız? Temizlik konusunda çerez gibi.
Yani evet tabii yani bizi yaşımızdan dolayı ve kendi tecrübesinden dolayı
Yok.
Hoş Nazire
çerez niyetine görüyor.
Yani
60 yaşında değil.
Yani bilemiyorum.
yok, ne münasebet, o onun düşüncesi.
Yani bilemiyorum, öyle görüyormuşsunuz gibi.
Yani temizlik konusunda hepsini kendinden aşağıda görüyor musun?
Evet.
Evet. Mesela Gamze Hanım 26 yaşında, o 4 yaşındayken ben temizlik işinde çalışıyordum.
Peki alttakilerinizi bu kadar küçük görmeniz normal bir şey mi?
Ya küçük görmüyorum.
Onlar taş baş yarar
Kadir kaç yaşında?
Bilmemek, yani öğrenmemek ayıp değil.
biliyorsunuz yani.
Ben de 17 yaşındayken bu işe girdiğimde bilmiyordum.
Bir saniye. Bir saniye.
Tabii ki yıllar, 25 yaşında.
Kadir Bey kaç yaşında?
25 yaşındayım evet.
Evet.
Evet, çoğu erkeğe de taş çıkartıyor. Hani ben de, hayır
Yaşla alakası var mı?
Bence temizliğin
Yaştan girdiğiniz
yok.
yaşta değil.
için söylüyorum.
Hayır hayır, yaş alakası değil.
Hani ben 4 yaşındayım, siz 17 yaşında bu işe girmişsiniz ya.
Arada yok.
Onu demek istedim.
Tecrübe.
Yani tecrübe farkı var.
Yani ben gerçekten inanmıyorum. Kadir bu mutfağa nasıl yağ yok sende?
Şöyle
Müsaade ederseniz bu yaş konusuna küçük bir mola vermenizi rica edeceğim. Çiçek Hanım'ın şu anda tam 35 dakikası var. Sizce yetiştirebilecek mi Nazire Hanım?
eğer 10 dakikalık süreyi bulursa yetiştirebilir ama bulamazsa biraz zor görünüyor.
Gamze.
Bence de aynı şekilde eğer 35 dakikada bence sadece banyo, mutfaktan çıkabilirse banyo ile tuvalete girebilir. 10 dakikayı bulursa. O da ne kadar yapar?
Peki o zaman temizliğe devam edip 10 dakikayı bulmaya çalışacağız. Bilmiyorum, belki salondaydı geçtik, o da belli değil. Peki o zaman kolları sıvınmaya devam ediyoruz. Teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Sağ olun.
35 dakikası kalmıştı Çiçek Hanım'ın ama hala bir sürü yeri vardı. Duvarlar, mermer bunlara hiç el sürülmemişti hala. Bence bu şekilde giderse de hiçbir yere giremez.
Gir hızlıca içlerini al. Ben şu fayanslara devam ediyorum hadi. Bak fayansları da senden bekliyorlarmış. Şimdi onu da söyleyecek, söylenecekler finalde.
Söylesinler Kadir.
Arkanda krem var, ver.
Bu arada elektrik konusunda da rahat olabilirsin. Kabloyu bağladık.
Tamam bağladınız. Ben çarpıldıktan sonra iyi yaptınız. Onu orada ucu açık bırakın. Ben çarpılınca yapın.
Nereden bilelim Kadir? Bundan sonra prizlere çocuk kilidi koyarız artık senin için.
Tabureyi ver.
Neden tabureyi istiyorsun Kadir?
Tam giriyor. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağın fayanslarına giriyoruz. Dış ses bana tabureyi verirse inşallah. Oldu mu? Ver.
Bana öyle emreder gibi konuşamazsınız.
Ben gidip alacağım, yoksa onun getireceği yok. Hem elektriğe çarpılan benim, hem de tabureyi kendim alıyorum. Çok zor şartlarda arkadaş.
Ağlama da al hadi.
Ver. Gözüme sokacak tabure.
Mutfağın dolabının üstündeki o yağlarla o kadar uğraşması bence çok gereksizdi.
Kadir, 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 Kadir.
Ay bismillah kız.
Kadir!
Ne oldu?
Kadir, Kadir.
Oo, görünmeyen yerler temizlik puanını bulduk.
Kadir. Evet işte bu.
Hem de Nazire'ye inat. Ah.
Ay. İşte bu Kadir.
Hadi. Vallahi maşallah tam da üstüne geldi.
Kadir.
Hadi Mariye kapanı, Mariye kupunu, Mariye kutunu kudur kudur.
Budur.
Oh!
Mutfak dolaplarının üstünü çok güzel siliyordu. Çok beğendim. Üstü falan hep yağ olmuştu. Çok temiz siliyordu.
Cam kaç senedir silinmiyorsa bütün o tırtıklı olukların içine dolmuş kir.
Ahşap kapıyı şakır şakır yıkadın da Kadir, ya bu kapı şişer de kapanmazsa?
Hayır canım, sen de niye öyle şişsin? Sanki ne döktüm?
Ağaç bu ağaç.
O kirden şişmediyse hiçbir şeyden şişmedi.
Kadirciğim, ağaç ıslanırsa şişer.
Tamam da öyle çok dök, hortum tutmadım, hoş bir tas dök.
Bir tas mı, bir kova su döktün.
Bir kova dök, he, itfaiye çağırdım. <laughs> Tövbe yarabbi.
Abartacak ya, nasıl abartacağını bilemiyor. Şişerse de geri iner, kurur, ağaç o suyu emer.
<laughs> Nasıl inecekmiş?
İner o, iner o suyu emdi mi kurur geri.
Tabii tabii, emin ol. Ağaç suyu emince iner Kadir.
Böyle parkeler de şişti mi ağaç parkeler geri iner.
Şaka bir yana bu kapı şişerse kapanmaz Kadir.
Allah aşkına şu an onun gönyesi mi önemli? Kirden yüzü görünmüyor.
Maşallah gönyeyi biliyorsun ama ağacın ıslanınca şişeceğinden bir habersin. Vallahi senin şirazen kaymış Kadir.
Bırak şimdi şirazeyi, hiyazeyi, piyadeyi bak. Cama bak cama. Işık giriyor içeriye.
Son yarım saat.
Huu, kalk. Fayanslara gir. Kalk. Flowers abla haydi.
O ne demek?
Çiçekte İngilizceniz yok mu?
Çiçeğin İngilizcesi neymiş neymiş?
Flowers değil mi işte?
Peki o S takısını neden taktın?
Flowers de ne demek? Çiçek işte.
Tamam da flower'a takı taktın işte Kadir.
Flowers değil mi ya çiçeğin?
Sonuna eklediğin o S çoğul eki Kadirciğim.
Çiçekler mi oluyor?
Çiçekler diyorsun şu an Kadir.
Ban.
Flower, flower.
Flower.
Rica edeceğim aksanlı söyleyin.
Biz Londra'nın aşağısındanız.
Flower, flower.
İçindekiler öyle konuşuyor.
Sen de ne bilirsin ya Londra aksanını Kadir.
Kız seni boğarım. Yemin ediyorum boğarım.
Hayırdır Kadir? Neden sinirlendin yine?
Hala o dolap, buzdolabının lastikleri duruyor. <laughs>
Çiçek Hanım sonunda ağlatacak bugün seni.
Flower, flower, flower. Oy. Biz burada öldük, bizim üstümüze çiçek dikecekler, sen hala ne diyorsun?
Dikemezler Kadir, savunuruz kendimizi.
Savunur tabii Kadir.
Ona ne şüphe böyle gözleri.
Kadir'cim sen benim hakkımı yedirmezsin kimse.
Ortada bir şey olursa hakkını yedirmem. Ortada bir şey olmazsa ben yalandan ne?
Aşk olsun Kadir, ortada hiçbir şey göremiyor musun gerçekten?
Çiçek Hanım savunulacak hiçbir iş yapmadı mı yani?
Şu anda bak fayanslar duruyor, buzdolabı duruyor.
Üstelik zaman da akıp gidiyor.
Heh. O dolabın en üstünde öldürdü kendini.
Bu yer bezimi. Çok kirliydi ama Kadir, üzerimi görüyorsun.
Ben sizin tarafınızdayım Çiçek Hanım.
E ne anladım, onun suyunu sıktın geldin yeri suyunu aldım kovanın içine bezi yıkadın.
Ah Kadir ah, kovalar karıştı.
E batım o suyu daha niye oraya sıktın ama kovaya sıkaydın ya.
Ama temizliği yok koymuş.
Gelini soktuk tereye, tereye çevirdi mereye.
Senin de ne yaptığını anlamıyorum ki ben. Bezi bir o kovaya sokup sıkıyorsun, bir bu kovaya Kadir.
İki kova kullan diyorlar, iki kova kullandım. Banyoya gidiyorum, su değiştireceğim.
Kadir dur!
Gitti!
Kadir batırdın ortalığı Kadir.
Gitti, gitti, gitti. Niye öyle birden taştı o?
Süpürge lütfen, süpürge.
Allah beni kahretmesin. Kaş yaparken göz çıkardı.
Hii, salona giriyor su.
Tamam tamam, panik yok arkadaşlar. Kadir Ezildi benim adım. Halledemediğim iş yok. Ufak tefek bir problem. Next Station zinciri koyu. Alıyorum. Flowers'a çiçek. Ben buraları geçecek. O çiçek hani yağlar diz çökecek ha?
Çöktü Kadir, çöktü.
Senin gözün kör. Eğer o finalde biz Nazire'nin de diz çökmeyelim, ben başka bir şey istemiyorum.
Ya lütfen süpürge alabilir miyim?
Ay süpürgen batsın. Bezlerini al kız içine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.